Merhabalar, Astroloji Gündemi Podcast'ına hoş geldiniz. Wand Media Emirgan stüdyolarından iki bin yirmi dördün son yayınına giriş yapıyoruz. Ben Ayşegül.
Ben Dilek.
Dilekçim, bu hafta iki bin yirmi dördün son üç gününü konuşacağız. Ondan sonra da iki bin yirmi beşi genel olarak bir değerlendirip artık iki bin yirmi beşte bizi neler bekliyor, burçları neler bekliyor konuşacağız. Geçtiğimiz haftayı biraz zorlu geçirdik. Aslına bakarsan ocağın ilk haftası da çok tatlı değil.
Değil.
Ama iki bin yirmi beş için bir şeylere bakacağız. Ne dersin, pazartesiyle başlayalım hemen.
Başlayalım. Biraz pazartesi otuz Aralık, biraz enerjimiz düşük başlıyoruz ama ay hemen Oğlak Burcu'na geçecek. Bizi birazcık daha sorumluluklar planda alacak. Sabahın ilk saatlerinde Neptün açısı enerji, yani o pazartesi sendromu, yataktan çıkmak istememek, bunlar ön planda olacak Ayşegül. Ve tabii ki de salı gününe geçiş yaptığımızda, yani gece yarısının biraz geçtiğinde Oğlak Burcu'nda bir yeni ay olacak. Çok da ilginç bir şey var. iki bin yirmi dörde de Oğlak yeni ayıyla girdik. iki bin yirmi dördü de Oğlak yeni ayıyla kapatıyoruz. Tabii ki de çok büyük anlamları var. Demek ki artık eskisi gibi olmayacak hiçbir şey. Bu yılı kapatırken iki bin yirmi beş bambaşka bir yıl bizi bekliyor. Bunun adımlarını atacağımız, daha stratejik olacağımız, gerçek yaşamın sorumluluğunu almamız gereken, bu, bu yılki tutulum, yeni aylar, dolunaylar hepsi aynı enerjiyle oldu aslında. Yeni ay dediğimiz bile dolunay enerjisinde meydana geldi. Çok ilginç.
<laughs> Evet.
Evet. Yani, e, o yüzden bu yeni ayı da tamamlanma yılına giriyoruz biliyorsunuz. iki bin yirmi beş, dokuz yılı, artık iki bin yirmi altı aynısı olmayacak.
Şöyle düşünüyorum aslına bakarsan, hani o oğlağın soğuk ve stratejik karar alma hali var ya, yani işte işin içine duyguları katmadan yapabilme hissiyatı.
Hı hı.
iki bin yirmi beşi bu şekilde, yani daha hedef odaklı ve hem kalbini hem zihnini daha stratejik bir şekilde yoğurarak bir yeni yıla bir yeni hedef koyarak giriyoruz. Ve sen prova dedin, ben trailer diyorum. Çünkü böyle ön gösterimler olacak.
Evet, mesela fragman, fragman.
Fragmanları göreceğiz kısa kısa ve hepsinden biraz deneyeceğiz.
Evet.
Ama o denemelerde de gerçek yüzünü çok fazla görmeyeceğiz. Yani birazdan bahsedeceğiz tabii ki.
Tabii.
Çok önemli gezegen geçişleri var. Çok önemli göstergeler var diyelim. Çok önemli anlar yaşanacak iki bin yirmi beşte ve hatta sonrasında aslında iki bin yirmi altıda.
Tabii.
Dünyanın birçok Öncesinde değişikliklerin yaşandığı zamanların tekrarı gibi adlandırabileceğimiz, ancak hepsinin bir arada olduğu için tam tersi süper bir başlangıç olacak. O yüzden iki bin yirmi beşe girerken bu Oğlak yeni ayı olabilecek en güzel şeylerden bir tanesi bence.
Aynen öyle ve çok güzel bir şey söyledin. Oğlak yeni ayı, Mars retrosu var Aslan burcunda ve bunun çok önemli rağmen ne diyor?
Rağmen.
Kalbinle zihnini birleştir diyor zaten. Üç maymunu oynama diyor. Purvaşa'da da olacak aynı şekilde. Yani kendimizi kandırmamamız gereken bir yeni ayla giriyoruz. O yüzden, e, kalp alanında kalmak, benim aslında bu yıl yeni yıl dileğim de bu. Herkes kalbinin götürdüğü yere gitsin. E, bu dünyada son kişi kendim olsam bile bu lafı kendime söyleyeceğim. Çünkü çok önemli, bu yeni ay da onu söylüyor. Yani mantıkla kalp birleştiğinde daha önümüzü görebileceğiz. Önemli bir yıla giriyoruz. iki bin yirmi beş çok önemli.
Evet, şimdi otuz Aralık Pazartesi günü yeni aydan hemen önce artık bir şeyleri tamamlama enerjisindeyiz. Salı günü otuz bir Aralık'ta yeni ayla yeni yıla giriyoruz.
Yıla giriyoruz. <laughs> Evet.
Yani bunu söylemek çok eğlenceli diyeyim bir astrolog olarak, bir astroloji danışmanı olarak.
Evet.
Bunları çünkü, e, hani hep ettiğimiz niyetler veya işte yeni ayda yeni döngünün başlıyor olması vesaire filan gibi şeylerin hepsi bu sene tam bir Oğlak yılı. Yani aslına bakarsan yönetimsel bir şeylerin yeni bir başlangıç yapacağı, hedeflerin yenileneceği, değişiklik göstereceği bir seneye giriyoruz.
Evet, çünkü neden? Oğlağın baş yöneticisi Satürn şu anda Balık burcunda ve yirmi beş Mayıs'ta Koç burcuna geçecek.
Evet.
Ve Koç burcuna geçince <laughs> Ayşegül çok tatlı, çok şükür diyor ama, e, umarım iki bin yirmi altıda çok şükür dersiniz Ayşegül gibi. Çünkü şu anda Oğlak Balık daha serin sularda, daha böyle naif naif ilerlerken elinizi ateşli kaynar sulara sokmak gerekecek.
Ya ben onu o kadar kötü düşünmüyorum. Yani, e, şimdi, e, kötü düşün, kötü düşünmüyorum demeyelim.
<laughs> Neptün'le beraber.
Şöyle, şöyle diyeyim.
Demeyelim bence de.
Yani, e, tabiri caizse serin sular. Balıkta Neptün ve Satürn ikisi bir aradayken bir tarafta serinlik yani.
Balıkta. Hoşluk destekliyor çünkü toprağı.
E, evet yani ama öbür taraftan Satürn'ün kendini bir türlü gösteremediği, o öğretmek istediği şeyleri öğretemediği ya da insanların anlayamadığı bir yerlerde geziniyoruz.
Evet, işte burada ben şöyle söylüyorum danışanlarıma da çevremdeki yakınlara da, biz Satürn balıklar dersimizi aldık ve bayrak yarışını koçlara teslim edeceğiz. Satürn koçlara. Çünkü öğrenmek, asıl konu bu.
Evet.
Hayallerimize göre, kendimize göre inşa edip kendi hayatımızın Efendisi olduksa o zaman Satürn Koç'ta çok şükür diyeceğiz senin gibi.
Evet, yani bakalım göreceğiz hep beraber kim şükür diyecek, kim şey yapacak ama yani şimdi Satürn'ün en büyük korku salan insanların hep Satürn dediğinde içinin titremesinin sebebi karmanın lordu büyük öğretmen olarak, baş öğretmen olarak adlandırılması hep sınavlarla geliyor.
Evet. <chuckles> E çünkü yani tabir daha şey var, tarihten ibret alınsa bugün yaşanır mı?
Ne ekersen onu biçiyorsun.
Ben şöyle söylüyorum, geçmiş bitti. Geleceği bilmiyoruz ama şimdi şu an bize hediye. Bu hediyeyi nasıl yapacağız? İşte Satürn balıktan Koç'a bunu anlatmaya çalışacak aslında.
Evet, bununla ilgili ayrı bir program yapacağız arkadaşlar.
Evet, evet.
Çünkü hemen bugün olacak bir şeyden bahsetmiyoruz. Bu fragmanları, bu izleyeceğimiz iki bin yirmi altı ve sonrasında izleyeceklerimizi ve yaşayacaklarımızı iki bin yirmi beşte fragmanlarını göreceğiz.
<chuckles>
Böylelikle şimdi biraz evet gibi oldu ama ha, öncelikle yılbaşı gecesinden bahsedelim.
iki bin yirmi beşe girmiş olduk. Oldu. Şimdi çok önemli dört şey var. Onları bahsedelim istiyorsan.
Ne dersin?
Ha, peki. <chuckles> Tamam, hadi sen anlat <chuckles> yılbaşı gecesi.
Ha? Yılbaşı gecesi yeni ay sabah saatlerinde olduğu için otuz bir Aralık'ta biz gece yarısını geçtikten sonra yavaş yavaş hilale doğru geçmeye başlayacak artık enerjisi bir şeyleri ileriye götürmek için, neler yapabiliriz'i düşünmek için gözümüzde bir şeylerin belirdiği ya da zihnimizde bunlarla ilgili fikirlerimizin oluşmaya başladığı saatler olacak büyük bir ihtimalle.
Tabii gece yarısını geçince. Hı hı. Evet.
Bu sırada Venüs hala Kova burcunda, Ay Oğlak burcunda, Merkür Yay burcunda.
Hı hı.
Yani bayağı şey gibi ha, böyle bir, yani gelecekte nerede olmak istiyorsun beş sene sonra diye sordukları İ K <laughs> röportaj şeyleri gibi, interview'ları gibi.
Aynen öyle. <chuckles> Evet. Evet, aynen öyle.
Yani seni bu işe alalım mı?
Ha.
iki bin yirmi beşe girmeye hazır mısın? Ya da iki bin yirmi altıya bu iş için gönüllü müsün, uygun musun diye sorulduğu böyle birkaç gün gelecek.
Aynen, çok güzel söyledin. iki bin yirmi altıya uygun musun sorusu işte Oğlak yeni ayıyla o-, sorulacak ve ne diyecek? Ne diyecek? Çok da ilginç. Çünkü Mars retrosu ve Satürn balıkta olduğu için de bize göster diyecek. Yani benim atıyorum kariyerimde işte şu okulu bitirdim, şu işte çalıştım, C V'm çok fevkalade, çok da iyi düşünüyorum Jüpiter ikizlerden. Hayır, göster bize diyecek. E, yani evrenler, kainatlar kim ne diyorsa yukarısı gökyüzü diyor ki göstermeyeni yeni dünyaya almayacağım. Çok da ilginç yeni ay. Dediğim gibi iki bin yirmi beş tamamlanma yılı ve bu yeni ayda tamamlanma yeni ayı. Herkese kolay gelsin. Bu hafta bir de Venüs Balık Cuma günü sabah sıfır altı yirmi dörtte yüceldiği tahtına geçiyor ve bizlere hoşluk yapmaya ve bu balıkta olduğu sürece de yeni ayı daha da kolaylıkla nelere başlayacağımız, nelere daha planlı ve programlı yeniye adım atacağımız için de destek olacak o toprak için. Yukarıya çıkışta dağın zirve tek kişilik demek için Venüs destek olacak.
Romantizm, aşk, sevgi, her şey var.
Hah. Ay, evet, tamam, ben şu Dilek'in söylediklerini biraz dünyaya geri döndüreyim arkadaşlar. <chuckles> Hem sanatsal hem de romantik şeyler için biraz önümüzde bir vakitler açılıyor diyelim. Venüs'ün Balık burcunda olduğu dönemlerde hem hayallerimiz hem rüyalarımız hem isteklerimiz, arzularımız daha naif, daha tatlı, daha romantik, daha estetik bakış açımızın daha yükseldiği, insanların ilişkilerinde daha hem hoşgörülü hem fedakar davranabildiği ve daha kalplerinin yumuşadığı diyelim, daha balık, balık bir yerden, daha naif bir yerden girdikleri bir dönemden bahsediyoruz.
Daha naif bir yerden.
O yüzden Venüs'ün Balık burcuna geçişi buradaki bu sert rüzgarları, kış rüzgarlarını birazcık en azından kalbinizi yumuşatacak bir yere denk geliyor yılbaşının hemen ardından. Ancak ve fakat üç Ocak o kadar da tatlı bir gün olabilecek mi acaba?
Değil. Olamayacak. Evet. Hat-
Allah'tan Venüs Balık burcuna geçiyor. Yoksa o Mars Plüton karşıtlığı olacak iş değil yani.
Evet, yoksa Evet, aynen öyle. Uranüs de Ay'a, e, tabii zorlayacak. Geçen cumanın <chuckles> farklı versiyonu var.
Yani bu böyle şey, evet, D'Artagnan kıvamında kılıcını sallamaktan bahsetmiştik bir önceki bölümde.
Evet, evet.
Ama devam, Plüto geliyor geliyor, sen bu dünyada küçücük bir karıncasın arkadaşım, bütün bu evrenler var benim. E, <chuckles> yap.
Her şeyi önümüze getirecek Ayşegül o Plüton Kova.
Yok. Evet.
Yani görmek istemediğimizi de gözümüze sokacak, eee, kaçındığımızı da gözümüze sokacak.
Aynen.
O yüzden lütfen diyorum herkese sakinlikle, kendinizi düşünerek, evet biraz bu tuhaf geliyor, bu bencillik değil, bencil olarak kendimi düşünmezsem çocuklarıma da, çevreme de, aileme de, arkadaşlarıma da fayda olamam. Çünkü ben yok oluyorum.
Ha, bunu sadece şey olarak düşünmemek lazım tabii. Şimdi çocuk, aile falan filan dedin ama e, tabii şöyle de genişletmek lazım yani sadece bireysel ya da ne diyelim özel hayatınızda diye düşünmeyin bunu.
Ay ama genelde genişlettiğimizde de öyle.
İş hayatınızda da eğer siz kendinize faydalı olamazsanız, birlikte çalıştığınız ekibe de faydalı olamazsınız, çalıştığınız şirkete de faydalı olamazsınız veya ne bileyim bir sivil toplum kuruluşunda yer aldığınız ekibin içerisinde de kendi faydanızı gösteremezsiniz.
Evet.
Aslında kendinizi, sağlığınızı, ruh sağlığınızı, kendi hayatınızın biricikliğinin
Eşsizliğini farkına varın.
farkına varın demek istiyor.
Aynen.
Ama tabii bunu kışkırtan bir takım e, asi ruhlar, anlamsız cesaretler diyelim, aceleci tavırlar, işte kraldan çok kralcı olmaya çalışan ve kontrol etmeye çalışanlar sizi kışkırtmaya çalışabilir.
Olaylar olacak. Olan, çalışanlar, kontrolcü olanlar, <chuckles> evet.
Bu yoldan çıkarmaya çalışabilir. Bu şey demek değil yani bir takımlar kraldan çok kralcı, diğerleri de kendi yoluna gitmeye çalışıyor değil. Herkes kendi yoluna gitmeye çalışırken Bazen kraldan çok kralcı olacağız. Orada kendimizi dizginlemek bize kalmış.
Bize kalmış.
Evet.
Evet, öfkeyle kalkan zararla oturur da eklemek lazım veya bir tane keskin sirke küpüne zarar.
Her zaman. Keskin sirke. Buyurun.
Bence ben bunu daha çok tercih ediyorum ve
Her ikisi de altı Ocak'ta da artık Mars Yengeç Burcu'na geri dönüyor. Bu enerji birazcık sönecek diyelim.
diyelim
İşlerini serinletip öyle devam edelim.
Evet, altı Ocak'ta anlatacağız onu şimdiden.
on altı Ocak'a geçeceğiz.
Evet, geçmeyelim.
Bu yeni ayla yeni yıla başlamanın tadını çıkarın.
Şi Başımıza da
iki bin yirmi beş için bir sonraki bölümü dinleyin. Bu size böyle bir intro olmuş olsun. Koskocaman çok güzel bir yıl diliyoruz. Bütün sınavlarınızla, bütün zorluklarıyla, bütün güzellikleriyle sağlıklı, sevgi dolu, neşe dolu, eğlenceli bir yıl olsun iki bin yirmi beş. Yeni yılınız kutlu olsun diyorum.
Evet, kalbinizin götürdüğü yere gidin diyorum ben de.
Harika. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.